Evet arkadaşlar, otomatik saati açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki otomatik saattir. Çin malı kasa var arkadaşlar. Sistem bu dönerek buna kuruyor arkadaşlar. Saati de şöyle de gösterebilirim. Bunlar sahteydi. Ben bunları aldım denemek için, böyle içini açmak için. Bayağı da mekanizma görülüyor yani. Ama bu saatin saat tutması çok güzeldi yani. Bu da pilli saat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar. İçini açıp bakabiliriz yani. Bunlar da bu kadar şey yok yani. Farklı farklı olabilir ama.
Bunu niye açamıyor? Açar aslında ama açmıyor işte. Evet arkadaşlar, ben bunları böyle açıyorum. Burada Pulsar'ın arkadaşlar güzel mekanizması var ama şeyini değiştirmek istemediğim için yaptırmadım. Bir yerden söküp yapabilirim. Bu gitmiş galiba. İçindeki çarklar küflendiği için toksitlenmiş. Bakın bu da böyle. Bu da otomatik işte. Bunlar böyle saat. Birisi otomatik, birisi pilli görüldüğü gibi. Otomatik saat bu arkadaşlar. Bu da guruluyor görüldüğü gibi. Ama bunun mekanizması birine uydurabilirsin. Bayağı da güzel mekanizma yapmışlar. Bunlar da çalışıyor arkadaşlar bakın. Bu kenardakiler de çalışıyor. Görüldüğü gibi. Bakın. Fena değil bence. Otomatik saat. Çok da güzel çalışıyor yani. Bu pilli arkadaşlar. Bu mekanizma da otomatik. Çin malı bir mekanizma var tahminime göre. Çünkü saat güzel çalışmaya başladı. Gururası. Görüldüğü üzere arkadaşlar. Yeni bir videoda buluşmak üzere. İyi günler. Videolarımızı beğenin, abone olun, zil sesini açın arkadaşlar. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Herkese sevgiler, selamlar. İzlemek için fedakarlık ettiğiniz için de teşekkürler ederiz. Yeni bir videoda buluşmak üzere. İyi günler dilerim.